Herkese merhabalar çilekli pankeklerim. Bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni gelen gotik kız paketini alacağız ve gerçekten çok heyecanlıyım çünkü bu güncelleme benim favori güncellemem oldu. Ev olsun, kıyafetler olsun mükemmel. Evet, şimdi heyecanlı bir şekilde sepete tıklıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şuna bakar mısınız? Mükemmel görünüyor gerçekten de. Bebeği de almak isterim ama 300 elmasım var. Gotik kız paketi de gördüğünüz gibi ortada. Yatan bütün elmaslarımı harcadım gerçekten de. O kadar mükemmel bir güncelleme değil ki bütün elmaslarıma kıydım. Ve benden böyle bir şeyi zor beklersiniz gerçekten. Şimdi bu kıyafet hakkında bir konuşmak istiyorum. Şu topuzu çok güzel, yani harika. Aile RP'lerde veya RP'lerde kullanılır. Evet çilek pankeklerim, nerede kalmıştık? Gerçekten unuttum nerede kaldığımı çünkü minik bir ara verdim. Biraz saçma gelebilir ama. Her neyse. Gerçekten Wednesday gibi Wednesday olmuş yani. Gözlerine bayıldım bu arada. İçinde yanan bir ışık var sanki. Bu şekilde bence çok güzel. Daha fazla size heyecanlandırmadan alıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel ötesi. Bayıldım yani. Şuna bakar mısınız? Asilliğe. Evet, gotik dansı. Bu arada biraz Wednesday dansına da benziyor şöyle. Bunun bir tane daha şeyi vardı bu arada. Şöyle bakın. Bunun şey... Ay. Ay tövbe tövbe. Şuna bakar mısınız? Çok garip. Bunun şöyle bir versiyonu vardı. Oh, dance, dance. Bence bu daha güzel ama yine de bunun da farklı bir havası var. Evet çilek pankeklerim, şimdi hemen kombine bakalım çünkü aşırı meraklıyım, çatlayacağım gerçekten. Şuna bakar mısınız? Harika görünmüyor mu gerçekten? Bayıldım. Şöyle bakar mısınız? Bu arada bu kostüme puanlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim bu kostüme puanım 10'da 9. Gerçekten bayıldım. Sadece eteği biraz sönük ve fazla uzun geldi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bununla bir kombin patlatalım bence.
Yüzü değiştiriyorum. Bu yüz yerine bu yüzü kullanacağım. Saç olarak ya bu ya da bunu yapacağım. Evet, sanırım bunu yapacağım. Gerçekten bayıldım bu arada. Üst olarak üstü çok değiştirmeyi düşünmesem bile yine de bir bakalım. Şu morluklar çünkü biraz benim tarzım değil maalesef. Oh, <laughs> yanlışlıkla oldu. Bir saniye, bir saniye. Evet, bu kalsın bence. Şimdi altı değiştireceğim tabii ki. Bunun daha kısasını bulmaya çalışacağım. Umarım vardır ama PKX'de siyah bir etek olduğunu düşünmüyorum ki. Ay. Şu anda siyah bir etek buldum. Aşırı güzel. Bayıldım bu arada. Gerçekten. Oh my gosh. Oh my gosh. Cidden çok çok zor oldum. Her neyse çilek pankeklerim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir etek. Bayıldım gerçekten. Bu eteğin nereden geldiğini bilmiyorum gerçekten. Evet, şimdi bence bir şapka takalım. Şöyle olsun ama bunun daha küçüğü olsun. Şu anda aklıma bir şey... Oh my god, my Sheila, my Sheila. Ya bu kalmasın mı? Ama hiç uymuyor maalesef Wednesday kombinle. <gasps> Aklıma bir şey geldi. Hani bir tane şeyde el gelmişti ya. O eli neden koymuyoruz biz? Hemen üste çıkalım. Belki üsttedir. Şu anda hepiniz ekranda o eli bekliyorsunuz değil mi? Burada gördüğünüz gibi. Oh my gosh, çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu ama 3 parmaklı. Bakayım. 1, 2, 3, 4 parmaklıymış. Neyse olsun, tamam. Ben gene de bayıldım. PKX'nin yaptığı her şey mükemmel. Ama biraz yakışmadı gibi oldu. Şöyle bir bakalım. Birazcık en altlara ineceğim. Ay çok da inmişiz ha. Şöyle. Evet, bence bunu yapalım ama saçı bir değiştirelim. Şapka gitti. Ley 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 ley. Evet, çilek pankeklerim şöyle bir bakalım. Çilekli pankeklerim. Evet, şimdi.
Hemen o şapkayı bir tekrardan bulmam lazım. Evet, bulduk. Şimdi bir saçlara girelim bakalım. Şuna bir bakacağım ilk. Bunda böyle duruyor. Bunda da böyle duruyor. Bunda <laughs> nasıl durur? <laughs> Şaka. Buna bir bakmayalım. Buna bakalım be. Allah Allah. Ne yapacağız acaba? Şöyle bir bakalım bakalım. Böyle yakışıyor aslında. Evet, yakışıyor. Bunun siyah tokalı halini bulmam lazım. Bunun siyah tokalı burada. Ama yeşil renkmiş. Tamam, bunu boyarız. Bunu boyarız, tamam mı? Evet, üst çok güzel bence. Ayakkabı da bence güzel. Sadece farklı bir versiyonunu bulmaya çalışacağım sizin için. Bence bu şekil daha güzel olur. Bir gözlüğümüzü çıkaralım. Gerçekten bir gözlüğümüzü çıkarmamız lazım. Çünkü şöyle pembiş pembiş yani. Bu ne? Onun yerine bunu takalım. Şaka şaka. Şöyle bir bakalım. Ay bu da olmaz yani. Çok emo tarz oluyor. Tamam o zaman. Bence gözlük takmaya gerek yok. Evet çilek pankeklerim, hazırsanız çıkıyorum. Evet. Kendi tarzımı uyarladım ve ben Wednesday'i yapsaydım kombine oldu bu arada. Çok pardon ama aynen öyle oldu. Mükemmel. Saçı boyatmaya üşeniyorum aslında. Bu yüzden videonun kalanına yeşil bir saçla devam edeceğim. <laughs> Evet çilek pankeklerim, şimdi ise benim aldığım ve sadece çıkıp duran ama içine bile adımımı atmadığım eve bakacağız. Kesinlikle %100 real oldu bu arada. Ve bu evde şuradaki, bakın tam şuradaki hani şu topların olduğu yerde oraya girmeyi çalışacağız çilek pankeklerim. Hemen eve girelim. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Sadece bir videoda görmüştüm bu eve. Vay canına. Bence mükemmel. Bu topu da görmüştüm izlediğim videoda ama sanırım farklı kişilerde farklı bir şekilde görünüyor. Bence çok güzel. Özellikle top detayı gerçekten mükemmel olmuş.
Yani favori evlerimden biri oldu diyebiliriz. İkinci katına hiç bakmamıştım. Hemen bir bakalım. <gasps> Çok güzel. Burayı çok güzel bir düzenlemek var. Burada festival yapabiliriz bu arada. Bu video 100 like'ı geçerse burada sizlerle birlikte özel dünyada festival yapacağız. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Vay canına. Keşke önceden baksaydım bu kata. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Burada da top var. Üçüncü katta mı var? Oha, bayıldım. Mükemmel. Evet, yani çok abartılması gerek bence. Bayıldım bu arada bu pencerelere de. Oha. Evet, bu eve puanınız ne çilek pankeklerim? Ben bu eve 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten mükemmel. Evet, şimdi birinci kata bir inelim bakalım. Ay, bir sesim kalınlaştı. Bir şey boğazımda kaldı zaten. Her neyse, tamam. Evet çilek pankeklerim, şimdi bu evin şu kısmına girmeye çalışacağız. Topların olduğu kısma. Bunun için bize gerekli şeylerden biri tuvalet pompası olacak. Bir tane asa olacak. <gasps> Bunu neden düşünemedik ki? Şöyle bir gidelim bakalım. Şuna bakın. Bunu dünyada görmüştüm ama asla şey yapamamıştım gerçekten. Bayıldım. Mükemmel. Bunu hiç denemedim. Buna bir bakmak istiyorum ben. Ödül makinesi, mini oyunlar oynayarak bilet kazan ve kazandığın biletleri özel ödüllerle takas et. Tamam. Şöyle. Aynen. Oha, biletime ne olmuş? Acilen biletime bakın. Her neyse, tamam. Oh my gosh. Çok tatlı bu. Ben de var canım benim. Bir tane daha yapalım bakalım. Bu sefer ne çıkacak? Hop. <gasps> Bu bende yoktu. Aşırı güzel. Bayıldım. Tekrar yapalım.
A few moments later.
Evet çilek pankeklerim. <laughs> O kadar oynadım ki sınıra ulaştım. Çok güzel şeyler veriyor. Pet bile verdi gerçekten. İlk yeni hesap açanlar bunu kesinlikle denemeli diye düşünüyorum. Şimdi buraya girelim. Sanırım dünyaya topu düşürmemeye çalışıyoruz çilek pankeklerim. <gasps> Çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Aşırı neşelendim şu an. Bayıldım. <gasps> Gidiyor gidiyor gidiyor.
Geri çık, yukarı geç. Evet, şimdi şöyle bir kaçalım hemen. Bayıldım. Mesela bunu tekrardan deneyebiliyor muyuz? Ödül makinesi. Evet. Hayır, ikisinin de günlük sınırına gelmişiz. Evet, çilek pankeklerim. Şimdi yeni gelen Monster Lab. Evet, bugün bunu da deneyeceğiz. Çok garip görünüyor aslında. Bir şey değiştiğini çok düşünmüyorum. Ama aslında olsun, hemen girelim. Evet, çilek pankeklerim harika görünüyor. Aa evet, değişmiş bayağı. Bu nedir peki? Bayıldım. Oha. Wanted aranıyor. Bu 2003'ten beri aranıyor bu rakun gerçekten. Her neyse, tamam, bir bekleyelim bakalım. 3, 2, 1. Huh, hemen koşalım koşalım koşalım. Çok garip bir yer olmuş. Şuna bakın, üstteki şeyler Squid Game gibi. Şuraya geçmemiz lazım ya. Sanırım ekran karardı. Cinnetliyiz, gerçekten cinnetliyiz ya. Oh, gitti, tamam. Şöyle bir kaçalım. Bunun üstünde duracağım. Ne olabilir ki? Oh, this. Ay, beni kovdular arkadaşlar. Evet çilek pankeklerim, bunun üstüne çıkmayı başardım. Bütün oyun burada dur. Ay. Evet çilek pankeklerim, tekrar çıkacağım şimdi. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Ay saf beni görmedi. Ay saf ya bu. Ay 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 ay. Tamam tamam, bekleyelim. Evet. Evet çilek pankeklerim. Maalesef yakalandım. Robot birden benim üstüme atladı. Robot, robot mu diyeyim ne diyeyim vallahi. Benim üstüme atladılar. Şok geçirdim. Gerçekten hiçbir şey de bulamadılar. Şu üçgeni bulmuş Doğa diye bir kız var. Hiç bırakmıyor yanında olduğu için şu şey. Şu garip şey. Diğerlerine bakalım. Ay, iki tane Doğa var. Beynim yandı. Bu oyundan bence artık çıkalım. Ne olduğunu, ne ettiğini ve amacının ne olduğunu bence gayet iyi anladık. Evet çelik pankeklerim. Benim bugünkü videomun sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.